Ders 1. İyi yönetmenler de kötü film çekebiliyormuş. Bir kere 9 kere Leyla'nın yönetmen koltuğunda benim bayılarak seyrettiğim bir film olan Neredesin Firuze
Jeneratör! Ulan bir jeneratöre Umut Müzik İmparatorluğumu vereceğim ulan! Jeneratör!
ya da Kim Ne Derse Desin çok eğlenceli bir film olan Yedi Kocalı Hürmüz gibi filmlerin yapımcısı usta isim Ezel Akay var.
Hürmüz dedim imansız, büzüp de at demedim. Yüzüme baksan yeter.
Ah şu gelen yar olaydı elinde.
9 kere Leyla filmi henüz sona ermeden şunu öğrendik. İyi yönetmenler de kötü film çekebiliyormuş. Ders 2. İyi oyuncuyu, ünlü oyuncuyu vitrine koyalım, film nasıl olsa tutar mantığı, verelim yakışıklı oyuncuyu, verelim güzel kızı, nasıl olsa dizi izlenir mantığına benziyor. Türkiye'nin en iyi oyuncularından olan Haluk Bilginer ve Demet Akbağ'ın varlığı bile 9 kere Leyla'yı kurtaramamış. Ders 3. İyi oyuncu artı kaliteli yönetmen artı yetersiz senaryo eşittir kötü film. 9 kere Leyla'nın bize öğrettiği 3. ders işte bu. İyi oyuncular, hatta çok iyi oyuncular artı kaliteli yönetmen bileşeni yetersiz bir senaryodan iyi bir film çıkması için yeterli gelmiyor. Ders 4. Efsanevi Lilith karakteri bile bağlamdan koparılınca basitleşiyor. Efsanevi Lilith karakteri gücün ve dik başlılığın sembolüdür. Hatta karanlıkların hakimlerinden birisidir o. Çünkü Lilith iblisler kralıyla beraber olan, sonra da cin, şeytan veya vampir gibi çocuklar doğuran bir kadındır. 9 kere Leyla filminde ona biçilen rol, yani varsa yoksa Adem, ne yaparsa yapsın Adem. İşte bu rol ona hiç oturmamış ve ne yazık ki bir işe de yaramamış çünkü ortaya bir komedi çıkmamış. Ders 5. Efsane oyuncuların basit senaryolarda yer alması imaj bağlamında kötü sonuçlar doğurabiliyor. Bugüne kadar şöyleydi. Haluk Bilginer bir film ya da dizide yer alıyorsa o dizi ya da film ya iyidir ya çok iyidir. Evet, bugüne kadar hep böyleydi. Haluk Bilginer komedi de yapsa çok iyiydi, dram oynasa da çok çok iyiydi. Demet Akbağ ve Haluk Bilginer zaten birbirine çok iyi yakışan, çok yakışan oyuncular. İkisi bir araya geliyorsa o film tadından yenmezdi. Ancak 9 kere Leyla işte bu tabumuzu da yıkmayı başardı. Maalesef Haluk Bilginer gibi efsane bir oyuncu bu filmle az önce söylediğim tarzdaki imajına bir darbe vurmuş oldu. Artık Haluk Bilginer bir film ya da dizide yer alıyorsa o dizi ya da film ya iyidir ya çok iyidir diyemeyeceğiz. 9 kere Leyla en azından benim için 9 kere pişmanlık anlamına geliyor. Ya sizin için ne anlama geliyor?